Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ali İmran Suresi. Elif, Lam, Mim. Allah, o Allah ki ondan başka ilah yoktur. Diridir, kaimdir. O sana kitabı hak ve kendinden öncekileri doğrulayıcı olarak indirdi. O Tevrat'ı ve İncil'i de indirmişti. Kur'an'dan önce onlar insanlar için bir hidayet idiler. Doğruyu yanlıştan ayıran Furkan'ı da indirdi. Gerçek şu ki Allah'ın ayetlerini inkar edenler için şiddetli bir azap vardır. Allah güçlüdür, intikam alıcıdır. Şüphesiz yerde ve gökte Allah'a hiçbir şey gizli kalmaz. Döl yataklarında size dilediği gibi suret veren O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Üstün ve güçlü olandır. Hüküm ve hikmet sahibidir. Sana kitabı indiren O'dur. Ondan kitabın anası olan bir kısım ayetler muhkemdir. Diğerleri ise müteşabihtir. Kalplerinde bir kayma olanlar, fitne çıkarmak ve olmadık yorumlarını yapmak için ondan müteşabih olanına uyarlar. Oysa onun tevilini Allah'tan başkası bilmez. İlimde derinleşenler ise biz ona inandık, tüm Rabbimizin katındandır derler. Temiz akıl sahiplerinden başkası öğüt alıp düşünmez. Rabbimiz, bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi kaydırma ve katından bize bir rahmet bağışla. Şüphesiz bağışı en çok olan sensin, sen Rabbim. Rabbimiz, kendisinde şüphe olmayan bir günde insanları gerçekten sen toplayacaksın. Doğrusu Allah vaadinden cayıp dönmez. Şüphesiz inkar edenler, onların malları da çocukları da kendilerine Allah'tan gelecek azaba karşı hiçbir şey kazandırmaz. Ve onlar ateşin yakıtıdırlar.
Tıpkı Firavun ailesi ve onlardan öncekilerin gidiş tarzı gibi ayetlerimizi yalanladılar. Böylece Allah günahları nedeniyle onları yakalayıverdi. Allah cezayla sonuçlandırması pek şiddetli olandır. İnkar edenlere de ki, yakında yenilgiye uğratılacaksınız ve toplanıp cehenneme sürüleceksiniz. Ne kötü yataktır o. Karşı karşıya gelen iki toplulukta sizin için andolsun bir ayet, bir ibret vardır. Bir topluluk Allah yolunda çarpışıyordu. Diğeri ise kafirdi ki göz görmesiyle karşılarındakini kendilerinin iki katı görüyorlardı. İşte Allah dilediğini yardımıyla destekler. Şüphesiz bunda basiret sahipleri için gerçekten bir ibret vardır. Kadınlara, oğullara, kantar kantar yığılmış altın ve gümüşe, salma güzel atlara, hayvanlara ve ekinlere duyulan tutkulu şehvet insanlara süslü ve çekici kılındı. Bunlar dünya hayatının metaıdır. Asıl varılacak güzel yer Allah katında olandır. De ki, size bundan daha hayırlısını bildireyim mi? Korkup sakınanlar için Rablerinin katında içinde temelli kalacakları altından ırmaklar akan cennetler, tertemiz eşler ve Allah'ın rızası vardır. Allah kulları hakkıyla görendir. Onlar, Rabbimiz şüphesiz biz iman ettik. Artık bizim günahlarımızı bağışla ve bizi ateşin azabından koru diyenler, sabredenler, doğru olanlar, gönülden boyun eğenler, infak edenler ve seher vakitlerinde bağışlanma dileyenlerdir. Allah gerçekten kendisinden başka ilah olmadığına şahitlik etti. Melekler ve ilim sahipleri de ondan başka ilah olmadığına adaletle şahitlik ettiler. Aziz ve hakim olan ondan başka ilah yoktur.
Hiç şüphesiz din Allah katında İslam'dır. Kitap verilenler ancak kendilerine ilim geldikten sonra aralarındaki kıskançlık ve hakka baş kaldırma yüzünden ayrılığa düştüler. Kim Allah'ın ayetlerini inkar ederse bilsin ki gerçekten Allah hesabı pek çabuk görendir. Eğer seninle çekişip tartışırlarsa de ki, ben bana uyanlarla birlikte kendimi Allah'a teslim ettim. Ve kitap verilenlerle ümmilere de ki, siz de teslim oldunuz mu? Eğer teslim oldularsa gerçekten hidayete ermişlerdir. Fakat yüz çevirdilerse artık sana düşen yalnızca tebliğ etmektir. Allah kulları hakkıyla görendir. Allah'ın ayetlerini inkar edenler, peygamberleri haksız yere öldürenler ve insanlardan adaleti emredenleri öldürenler, işte onlara acıklı bir azabı müjdele. Onlar yaptıkları dünyada ve ahirette boşa gitmiş olanlardır ve onların yardımcıları yoktur. Kendilerine kitaptan bir pay verilenleri görmedin mi? Aralarında Allah'ın kitabı hükmetsin diye çağrılıyor da onlardan bir bölümü yüz çeviriyor. Onlar işte böyle arka dönenlerdir. Bu onların ateş bize sayılı günler dışında kesinlikle dokunmayacak demelerindendir. Onların bu iftiraları dinleri konusunda kendilerini yanılgıya düşürmüştür. Artık onlar kendisinde şüphe olmayan bir gün topladığımızda ve her nefse haksızlığa uğratılmaksızın kazandığı tam olarak ödendiğinde nasıl olacak? De ki, ey mülkün sahibi Allah'ım, dilediğine mülkü verirsin ve dileğinden mülkü çekip alırsın. Dilediğini aziz kılar, dilediğini alçaltırsın. Hayır senin elindedir. Gerçekten sen her şeye gücü yeter.
Geceyi gündüze bağlayıp katarsın, gündüzü de geceye bağlayıp katarsın. Diriyi ölüden çıkarırsın, ölüyü de diriden çıkarırsın. Sen dilediğine hesapsız rızık verirsin. Müminler, müminleri bırakıp da kafirleri veliler edinmesinler. Kim böyle yaparsa Allah'tan hiçbir şey, hiçbir yardım yoktur. Ancak onlardan korunma gayesiyle sakınmanız başka. Allah sizi kendisinden sakındırır, varış Allah'adır. De ki, sinelerinizde olanı gizleseniz de, açığa vursanız da Allah bilir. Ve göklerde olanı da, yerde olanı da bilir. Allah her şeye güç yetirendir. Her bir nefsin hayırdan yaptıklarını hazır bulduğu ve her ne kötülük işlediyse onunla kendisi arasında uzak bir mesafe olmasını istediği o günü düşünün. Allah sizi kendisinden sakındırır. Allah kullarına karşı şefkatli olandır. De ki, eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah bağışlayandır, esirgeyendir. De ki, Allah'a ve elçisine itaat edin. Eğer yüz çevirirlerse şüphesiz Allah kafirleri sevmez. Gerçek şu ki Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini ve İmran ailesini alemler üzerine seçti. Sadakallahül azim.